Herkese merhaba. N30045 kodlu Wi-Fi uyumlu, kendinden alıcılı motorumdan yapmış olduğum bir ray sistemim var. Bu sistemde kumandamda aşağı yön tuşuna bastım, perdem kapattı. Yukarı yön tuşuna bastım, perdem açıyor. Çalışma yönünün değişmesini istiyorum. Yani kumandamda demin yapmış olduğum hareketlerin tam zıttına çalışmasını istiyorum. Bunun için kumandamın arkasındaki set dediğine öncelikle uzuncana basacağım. Perdemden bir hareket alacağım. Bunun akabinde ön yüzünde bulunan stop tuşuna uzuncana basacağım. Bir hareket daha alacağım. Bu ikinci hareket bize perdenin çalışma yönünün değiştiğini gösterecek motorumuzun. İşlemi yapalım. Sete uzuncana basıyorum. Hareketi aldım. Ön yüzdeki kumandamın ön yüzündeki stopa uzuncana basıyorum. Bir hareket daha aldım. Şimdi aşağı yön tuşuna basıyorum. Perdem açıyor. Yukarı yön tuşuna basıyorum. Perdem kapatıyor.